Valla bugün <clears throat> Aydın çiftçisi olarak yaklaşık dört otobüs İzmir Fuarı'nı gezmeye geldik. Çiftçilerimizin yeni teknolojilerle buluşmasını ancak bu şekilde sağlayabiliyoruz. Hem alıcı hem satıcı burada buluşturarak hem satıcıların hem alıcıların işlerini görmüş oluyor dolayısıyla. Ve tabii dünyada teknoloji sürekli değişiyor, artıyor. O teknolojiyi de burada görmek bizim için çok iyi. Ee, İzmir Fuarı da bu anlamda uluslararası bir fuar. Ee, gayet güzel. Zaten e, bu ikincisi. E, tahmin ediyorum önümüzdeki yıllarda e, uluslararası bir fuar olma yolunda ilerliyor diye düşünüyorum.
Peki kimler başvurabiliyor? Bakanlığa kaydı olan herkes başvuru yapabilir. Gerçek kişiler, tüzel kişiler, kooperatifler ya da birlikler. Tek şartımız bakanlık kaydınızın olması. Ç K S olabilir, işletme tescil belgesi olabilir. Bütün inşaat işlerinizi ödüyoruz. Makine ekipman desteğine giderlerini ödüyoruz ama
İçinde dolaşıyor. Su alttan gizli sulama sistemi var. Her tarafı, her tarafı dolaşıyor. Her tarafı.